Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere başarılı oyuncu ve sunucu Ufuk Özkan hakkında bilgiler vereceğiz. Onu daha yakından tanıyacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yorum kısmında da fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Şimdi Ufuk Özkan hakkında bilgiler vermeye başlayalım. 11 Nisan 1975 tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. 1.82 boyundadır. Koç burcudur. Ailesi Almanya Jugenheim Seeheim'de dünyaya gelmiştir. Aslen Samsun'un Tekkeköy ilçesinin Hamzalı köyündendir. 12 yaşında ailesiyle beraber Türkiye'ye dönmüştür. 2005 tarihinde dansçı Nazan Güneş ile evlenmiştir. Çiftin Eren adında bir oğlu vardır. Bu konu hakkında şöyle bahsetmektedir Ufuk Özkan. Babam nasıl bir ev olursa olsun, gecekondu da olabilir, malikane de, o dört duvarın içerisi emin olun dışarıdan çok daha sıcak, çok daha güvenli, çok daha samimidir derdi. Hakikaten de öyle. Biz Almanya'da 3 katlı bir apartmanda kuzenlerimiz, teyzelerimiz, amcalarımızla birlikte kalabalık bir aile olarak yaşıyorduk. Hayatımın en güzel anıları çocukluk anılarımdır mesela. Şimdiki çocuklarda o yok. Okula servisle gidiliyor, servisle geliniyor, kapıdan alıyorsun, eve sokuyorsun diyerek anlatmıştır. Çocukluk yıllarından da şöyle bahsetmiştir. 12 yaşındayken Almanya'dan Türkiye'ye döndüğümde uyum sorunu yaşadım. Türkçem de yetersiz olduğu için sosyal hayata adapte olmakta zorlandım. Biz 3 kardeşiz. Ortanca kardeşim okula Türkiye'de başlasın diye ailem onu buraya teyzemlerin yanına gönderdi. Tabii onlar çocuk hasretine, biz de kardeş hasretine dayanamadık. Hadi gidelim dendi. Türkçe biliyordum ama araya bir sürü Almanca kelime serpiştiriyordum. Büyük travma yaşadım o yüzden. Bugün bu mesleği yapmama sebep olan şeydir Türkçemin yetersizliği. Akranlarımla sosyal hayatta adaptasyon problemi yaşamaya başladım. Onlarla anlaşamıyordum, dışlıyorlardı. Bir anda çok içine kapanık bir çocuk olmaya başladım diyerek anlatmıştır. Eğitim hayatını ise Samsun Belediye Konservatuarı ve İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı tiyatro bölümünde tamamlamıştır. Oyunculuğa nasıl başladığını da şöyle anlatmıştır. Türkiye'ye döndükten sonra adaptasyon problemi yaşadığım için ailem beni tiyatroya yönlendirdi. Samsun Belediye Konservatuarı'nın genel sanat yönetmeni akrabamızdı. Büyüklerimiz konuşmuş, o da misafir öğrenci olarak gelsin demiş. 13-14 yaşındaydım. Gittim, sonra sahneye çıkmaya başladım. Orada alkışı duydum. Çok hoşuma gitti. Kendimi bir anda güçlü hissetmeye başladım. İçine kapanıklığı, özgüven eksikliğini orada giderdim. Müşfik Kenter, Kuvayi Milliye isimli oyunu oynamak için Samsun'a gelmişti. Oyun bittikten sonra kuliste konuştuk ve başımı okşayarak bana büyüyünce ne olmak istiyorsun diye sordu.
Ben de sizin gibi alkışlanmak istiyorum cevabını vermiştim. O gün oyuncu olmaya karar verdim. Alkışlanma duygusu, sahnede olmak bana tıpkı Alice Harikalar Diyarında hissi vermişti. Tesadüftür ki yıllar sonra ablamın öğrencisi oldum. Ablasının öğrencisi oldum. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı bölümünü ikinci girişimde kazandım. Konservatuvar sınavını kazanınca Çırağan Sarayı'ndaki bellboyluk görevimden istifa ettim ve öğrencilik hayatıma başladım. 3 ay sonra mavi kart aldım. Öğrenciliğin ne demek olduğunu da işte o zaman anladım. Bellboy olarak çalıştığımda iyi paralar kazanıyordum çünkü. 17-18 yaşımda bir doktorun aldığı parayı alıyordum. Ama benim için paradan çok hayalimi gerçekleştirmek önemliydi. Hayallerimin peşinden gittim ama 4 sene rötarla gittim. Ondan sonra şehir tiyatrosunda çalıştım. Konservatuvardaki arkadaşlarımla beraber Tiyatro Kılçık isminde bir kabaro grubu kurduk. 7 sene orada oyunculuk yaptım. Asuman Dabak Tiyatrosu'nda 4 sezon kadar çalıştım. Televizyonda da birçok işler yaptım diyerek anlatmıştır. Hayatının dönüm noktasını ise şöyle açıklamıştır. Kariyerimdeki kırılma noktasını Geniş Aile dizisi olarak görüyorum. Aslında 13 bölüm için anlaşmıştık. Çünkü BKM'nin Benim Annem Bir Melek dizisinde oynuyordum. O dizi sezon arası verince Necati abiye telefon açtım. Yaz dizisi var diye tamam dedi. İlk başladığımda benim dizide 2 repliğim vardı. Artı artı %70 oldu. Ve dizi tuttu. Reytingler çok iyi. Ama bir yandan yeni sezon geldi. Benim Annem Bir Melek başlayacak. Necati abiyi aradım. Abi ne yapacağım diye sordum. Oğlum bu dünya kupası gibidir. 4 yılda bir gelir. Herkese de gelmez. Sen geniş ailede devam et dedi. Başkası olsa adım kadar eminim sözleşmem var der keser atardı. O yapmadı, destek oldu. Ondan sonra hayat standardım yükseldi. Evliliğimin ilk yıllarında maddi olarak zorlanmıştım. Bizim sektörde de bir iş biter, belki diğer iş bir sene sonra gelir. Bir de tanınmıyorsan, ünlü değilsen aylarca beklersin. Ben de çok zorluklar yaşadım zamanında. Bakkala görünmemek için arka yoldan gittiğim oldu. Hatta Allah affetsin bir gün sete gitmek için halk otobüsüne şimdiki parayla 25 kuruş eksik verip geçmiştim. Çok yürüyerek gittim mesela ama ayakta durduk diyerek ifade etmiştir. Oyunculuğa ilk adımını ise 1995 tarihinde Çiçek Taksi dizisiyle atmıştır. Yıldızının parladığı proje ise Emret Komutanım dizisinde canlandırdığı Terliksi Vedat Yemişçi karakteriyle olmuştur. Sonra dikkatleri üzerine çekmeyi başarmıştır. Kişilik özelliklerini ise şöyle anlatmıştır. Hırslı, disiplinli, çalışkan, enerjik, esprili biriyim. Ukalalık ve özgüveni birbirinden ayıran, çalışkan, çalışmayı çok seven, mesleğine aşık, sakin ve çok büyük hedefleri olmayan biriyim. Sorumluluklarım çerçevesinde hayatı alaya almayı severim. Karadenizliyim, çabuk parlarım, çok disiplinliyimdir, asla ezbersiz hareket etmem.
demiştir. Sosyal yaşantısında neler yaptığından ise şöyle bahsetmiştir. İşten arta kalan ender zamanlarımda eşim ve oğlumla vakit geçirmeye özen gösteriyorum. Oğlumun eğleneceği oyun alanlarına ve ailecek yemeğe gitmeyi seviyoruz demiştir. Unutamadığı bir anısını ise şöyle anlatmıştır. İlkokulda ve üniversite yıllarımda hocalarım ile yaşadığım anılarımı unutamıyorum. İlkokul 5'teki Muazzez öğretmenimi unutamam. Okulun ilk günü kafamda cetvel kırmıştı. Çok yaramaz ve zapt edilemeyen bir öğrenciydim. Türkçemin de yetersizliğinden dolayı benimle çok uğraştı. Beni çok törpüledi. Muazzez öğretmenim. Bir diğer unutamadığım hocam da Yıldız Kenter. Onun mezun ettiği son öğrencilerdik. Bizi mezun ettikten sonra emekliye ayrıldı. Hocalarının hocasının da benim hocam olması muhteşem bir şeydi. Düşünce yapısını ise Ufuk Özkan şöyle açıklamıştır. Empati kurmaya çok önem veriyorum. Konservatuvarda Yıldız Kenter hocam bize sokağa çıkın, yoldan geçen insanları izleyin ya da ne izliyorsanız, ne okuyorsanız sizden sadece oradaki insanların yerine kendinizi koymanızı istiyorum derdi. Sonra izlediğim her filmde, okuduğum her kitapta ben bu adamın yerinde olsaydım diye düşünmeye başladım. Ailemin içerisinde yaşanan bir olayda kendimi annemin, babamın, kardeşimin yerine koydum. Ve baktım ki hoca bize çok büyük bir anahtar vermiş. Bizim mesleğimiz de bu. Bir başkasına oynuyoruz hep. Ufuk Özkan'ın ilk sinema filmi Beyza'nın Kadınları isimli filmle olmuştur. Hayata bakış açısını ise Ufuk Özkan şöyle açıklamıştır. Duamı dürüst dilerim her zaman. Önemli olan yere düşmek değil, bir kez daha ayağa kalkmaktır demişler. Böyle lafları severim. Gece en karanlık olduktan sonra gün doğar. Önce en karanlık olur, sonra gün olmaya başlar. Sabretmek, dua etmek lazım. Şans da çok önemli. Ben aslında işkoliyim. Her sene bir hafta hiçbir şey yapmayayım. TV karşısında ayaklarımı uzatayım istiyorum ama ikinci günden sonra kurtlanıyorum. Başlıyorum evde dolanmaya. Mesela tatile gittiğimizde Allah affetsin üçüncü gün güneşten de denizden de sıkılıyorum. Beden artık o kadar çalışmaya alışmış ki onun tam tersi bir şey yaptığım zaman beyin dur abi sen bize böyle alıştırmadın diyor. Çok şükür işler de geliyor, ne mutlu demiştir. Mesleğine bakış açısını ise şöyle ifade etmiştir. İşimi çok seviyorum. Mesleğimi eğlenerek yapıyorum. Ben yaptığım işte çok mutluyum. Çok eğleniyorum. İşimi de çok yansıyor bu. Herkes komedi oynamak sizin üzerinize yapışır mı diye soruyor. Ben buna çok inanmıyorum. Sonuçta bu bir popüler kültür. İzliyorsun, eğleniyorsun, gülüyorsun, sonra da çöpe atıyorsun. Sinema çok daha başka bir şey. 13 sene boyunca tiyatro yaptım. Özellikle turne yolculuklarından dolayı bıraktım. Bir uçaktan inip orada oyunu oynamak, sonrasında başka bir uçağa binip başka bir yerde oyunu oynamak çok yorucuydu. Bir sene bu işi yapmadım ama yavaş yavaş tiyatro ile ilgili kaşıntılar başladı. Tabii ki doğru proje de çok önemli. Benim düsturum, mesleğime duyduğum aşk, disiplin, sokakta karşılaştığım her insana gösterdiğim alaka, samimiyet ve bu Bu sektörü gözümde büyütmemek diyerek ifade etmiştir. Ufuk Özkan hakkında bilgiler verdik. Umarım onun hakkında güzel bilgiler edinmişsinizdir. Onu daha yakından tanımışsınızdır. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğendiyseniz de beğen tuşuna basmadan geçmeyin.